Büyükşehir'in yaptığı bu hayvanlarla ilgili, sokak hayvanlarıyla ilgili yaptığı şeyden memnun musunuz?
Valla ben şimdi Akçay'da yaşadığım için Akçay'daki sokak hayvanları başıboş geziyor genelde. Bazı hayvanlar, yani büyükbaşlar sokaklarda serbest dolaşıyor ama orada yaşayan vatandaşlar onlardan biraz ürküyorlar. Çünkü bazıları büyük grup oluyor hayvanlar ve havlamaya başladıkları zaman bir şey yapacaklarmış gibi çekiniyorlar. Ya sopayla ya da taşla kovalamaya çalışıyorlar. Bu da tabii biraz sıkıntı yaratıyor. Hem hayvanlar için, köpekler için hem de insanlar için. Bunun için yani bir şey yapılabilir mi? Belediyece bilemiyorum. Yani başkana buradan sesleniyorum. İnşallah onlarla ilgili bir şeyler yapılabilir.
Tamam. Sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Cengiz Sanaras. Emekli Milli Eğitim Müdürüyüm. İstanbul'dan geldik, yerleştik buraya. 6 yıldır Edremit'teyiz. Aynı zamanda burada tiyatro yapıyorum. Tiyatro sanatçısıyım. Edremit halkına tiyatroyu sevdirmeye uğraşıyoruz. Sokak hayvanları konusuna gelince Sayın Yücel Yılmaz'ın en son açtığı bu sokak hayvanları rehabilite merkezi Edremit için müthiş bir olay oldu. Çünkü biz gerçek bir hayvansever olarak sokak hayvanları rahatsızlandığı zaman veya kaza geçirdiklerine şahit olduğumuz zaman onları tedavi ettirmekte zorlanıyorduk maddesel açıdan. Bırakamıyoruz da, mecburuz tedavi ettirmeye. Bizi de tabii zorluyordu. Ama şimdi bu yeni açılan merkez bizim için çok ideal. Başkana tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok Edremit için çok güzel bir iş yaptı. Artık gönlümüz rahat. Güzel bir şekilde sokak çocuklarımızı oraya götürüp tedavi ettireceğiz. İçindeki doktor arkadaşlarımız, 6 tane doktor var. 24 saat hizmet ediyorlar. Çok çok şükran ve minnetlerimizi sunuyoruz.